Ay ne yapacağım ya? Of. Ya annem gelecek, ne yapacağım? Hem de o Kürt. Ben Kürt bilmiyorum ki. Ben Türkiye'de yaşıyorum ya. Öf ya. Diyarbakırların hepsi Kürttür zaten. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Üf. Barbie ne oldu? Ya benim annem gelecek de o Kürttür. Ben Kürt bilmiyorum ki. Aa, ben biliyorum. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Yaşasın, bana biraz öğretirsin. Tabii öğretirim. Mesela çavani başı nasılsın iyi misin demek. Ana da anne demek mesela. Sonra o kadar yani biliyorum. Başka bilmiyorum ama belki biraz aklıma gelir, ben orada sana söylerim. Tamam tamam. Çavani başı nasılsın iyi demek. O kadar. Evet ben o kadar biliyorum. Bir de na hayır demek. Fırıngi domates. Fırıngi mi domates. Evet fırıngi domates demek. Sonra ana da anne demek. Ha tamam. Onları biliyorsun sadece. Hı, bir de nane. Nane çocuk demek. Hı. Mesela Chelsea falan nane dese çocuktur, tamam mı? Chelsea'de ben söyleyeceğim şimdi. Hadi ben şimdi Chelsea'nin odasına gideceğim. Sen burada otur, tamam mı? Tamam. Chelsea ne yapıyorsun burada? Aa Reyhan sen mi geldin? Burada oturuyordum. Chelsea annenin annesi gelecekmiş. Yani senin anneannen, anneannen gelecek. O Kürt biliyor. Yani siz de Kürt bilmiyorsanız o yüzden onunla konuşamıyorsunuz. Ama merak etme. Mesela bak sana Kürt öğreteceğim. Mesela çavane başı nasılsın iyi demek. Sonra da anneannene de çavane başı anneanne diyebilirsin. Ha, tamam o zaman onunla çavane başı anneanne derim. Başka? Mesela nane deyince de çocuğum demek yani. Nane çocuğum. Nane çocuğum yani. Evet, evet Chelsea öyle. Tamam o zaman. Neyse görüşürüz. Bay bay, ben annenin yanına gidiyorum, tamam mı? Tamam. Ben de burada televizyona bakacağım. Tamam Chelsea, hadi bay bay. Bay bay. Anam benim kızım buradaymış. Anam benim güzel kızım benim. Ay. Ay anneciğim hoş geldin. Ne? Yani çavani başı anne. Vallahi ben de iyiyim kızım. Çavani taşı ya. Ay gel. Çık. Ay, biraz kay kızım kay. Kaydım hani kaydım. O canım benim. Uzun yollardan geldim zaten. Ay. Benim nanem nerede? Nanem, nenem. O güzel nanem ya. Ay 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 ay. Nane? Evet nane kızım.
Barbie yani çocuğum ben sana öğrettim ya. Ay ben hepsini unuttum. Tamam ya, yani çocuğum. Evet kızım ben sana Kürtçe öğretmedim mi? Öğretin öğretin anneciğim. Ben uzun zamandır seni görmüyorum ya biraz öğrenmemişim anne. Anne mi? Yani ana. Evet ana. Neyse. Nane. Nane. Nane evladım nane. Ay doğruydu ya. Annem geldi. Anneannem geldi galiba. Nane çocuğum. Galiba beni çağırıyor. Torunum da dedi. Geldim anneanne geldim. Anam benim güzel nanem, güzel torunum be canım benim. Canım anneannem. Canım çocuğum benim. Canım, canım annem, canım. <laughs> Ne diyecektim? Çavani başı Chelsea. Heh, çavani başı. Anneanne. Ay iyiyim güzelim. Sen de mi Türkçe biliyorsun? Aferin sana. Çok güzel bir şeydir. Bana hiç zor gelmiyor. Bana Türkçe hiç zor, çok çok zor geliyor. Türkçe diyeni döverim ha. Sakın hiç kimse Türkçe demesin. Tabii anneanne ben bir sürü Türkçe bilirim. Aferin benim güzel nenem. Hadi kızım git. Git sen bize bir kahve yap. Tabii anneciğim. Tabii hemen bir kahve yapıyorum. Kalk oradan kızım, çocuğum otursun. O benim nanem otursun. Hadi kalk. Tamam anneciğim kalkıyorum. Ana. Tabii anacığım kalkıyorum. Kalkıyorum mu? Ay kalkıyorum nedir? Ay, ama şimdi aklıma geldi. Arms at arms. Ne? Arms at arms. Arms at arms mı? Hii, kızım sen Kürt bilmiyorsun demek. Bu kim ya? Oradan öğreniyorsun demek. Ay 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 sen Reyhan'dan mı öğreniyorsun kızım ya? Sen Kürt'ü Reyhan'dan mı öğreniyorsun? Bu çocuk da mı bilmiyor? Anneciğim yok hiç bilmiyor o da. Anneciğim ya sen bana hiç şey öğretmemiştin ki. Öğretmiştim ya. Öğretmiş miydim de ben hepsini unutmuştum anneciğim, çok özür dilerim. Ay bu ne ya, bu ne? Ben gidiyorum. Kızım artık seninle görüşmeyeceğim. Ben sana öğretmiştim. Aşk olsun sana. Sana da aşk olsun nane. Aşk olsun hepinize. Kahvenize falan da içmem. Gidin ya. Ay. Ben gidiyorum. Bye. Ay ben ne yaptım ya? Annem bana küstü ya. Öf ya. Öf. Sırf Kürtçe bilmediğim için ama o da bana öğretmişti ama aklımda kalmıştı. Kaç yıl geçti aradan? 10 yıl falan ya. Öf ya.
Anneciğim tamam, bir şey olmaz. Zaten ben de sevmedim anneannemi. Yani sevdim de Kürt bildiği için ben de hiç öğrenmemiştim ki zaten. 10 yıl önce ben yoktum. Evet kızım, sen şimdi 5 yaşındaysın ya. Üf ya, ne yapacağım? Tamam Barbie, ağlama, merak etme. Belki yarın gelir, özür diler senden. Yani insan Kürt bilmediği için o kadar kızmaz yani kızına. Of evet ya, bazılarını bilemedim ya. Üf, sen de bizim sesimizi duydu. Evet Barbie, öyle duydu.
Neyse bir şey olmaz. Hadi biz Kürt konuşalım. Ben Kürt'ü gerçekten sevdim. Çavanı başı anne.
Kızım.
Yani çavanı başı ana.
Kızım ya, ben Kürt öğrenmek istemiyorum. Barbie neden ki? Bak kızı nasıl güzel öğrenmiş.
Fırıngı domates fırıngı. Ana bana gidi fırıngı doğrar mısın?
Kızım evimizde domates yok.
Domates mi?
Fırıngı domates mi demekti? Evet Chelsea, bilmiyor muydun onu?
Yo, ben kendime öyle uydurmuştum.
<laughs> Chelsea çok alemsin yani. Uydurmuş kendine çocuk. Neyse tamam Barbie, sakin ol, bir şey olmaz. Uf ya, neyse. Arkadaşlar yani Barbie Kürt bilmediği için ben ona öğrettim ama sesimizi duydu. Arkadaşlar siz Kürt biliyor muydunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
<laughs> Çavani başı na.
Kızım.
Ya ne olmuş yani? Na da hayır demekti zaten. Bir şey olmaz.
Peki hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.